Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere göstermek istediğim çok fazla şey var. Öncelikle bugün cömert kasaba ziyaretçilerimiz var. Onlar geldi, onları karşılıyoruz. Ben bu videoyu biraz gece vaktine bıraktım. O yüzden çoğu ziyaretçimi karşıladım. Size bu hizmet alanlar kısmından göstermek istiyorum. Çünkü bu genellikle kasabayla ilgili gelen şeylerimiz biraz uzun sürüyor. Çünkü bir makinede saatlerce hizmet alabiliyorlar. Bu morlu olanlar şu anda hizmet alanlar ve mor oldukları için de bunun bitirdiklerinde, her makinede bitirdiklerinde sonunda bize ödül verecekler. Ağıl ve ambar malzemelerinden bir tanesini veriyorlar. Gördüğünüz üzere tikli olanlar şu anda yapılmış olanlar. Diğerleri de şu anda hizmet aldıklarını söylüyor. Evet, şu an iki kişiye veremiyorum. Çünkü çorbam ve bir balık burgerim yok. Onları verdim. Gördüğünüz üzere kasabada bir tanesi 7,5 saatlik hizmet alıyor. Diğerleri lokantada ikişer saatlik hizmetlerini alıyorlar. Burada da aynı şekilde hizmetlerini alıyorlar. Bakkaldakiler genellikle kısa sürüyor. O yüzden şu anda hizmetlerini verdim ve daha sonrasında bize ödüllerini bırakacaklar. Bu kısımla ilgili göstermek istediklerim bu kadar. Bunları anlık çekemedim dediğim gibi. Çünkü zaten hani veriyorum ve şu anda ödüllerini vermelerini bekleyeceğim hepsinin. Bu beyazlı olan da sadece barınağa ziyarete geldiği için karşıladım. Daha öncesinde karşılamıştım. Ama saatler sürdüğü için onların, o yüzden kaldı. Teknemi de yolladım. Şimdi çikolata arımı yapacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum sizlere. Hemen bir tane çikolata arımızdan da koyalım. Şimdi benim 173 tane çikolata tavşanımdan kaldı ve ben almam gereken hepsini aldım. Yani balta testleri almak istemiyorum. Onun haricinde katalog bitti. Yani bize sürekli bu çikolata tavşanından vermeye devam ediyor. Aynı şekilde teknede de veriyor her seferinde. Ve yerel panayırda da verecek. Yerel panayırımız yarın bitmek üzere. Ödül olarak Paskalya ziyafeti, genişletme izni ve 250 adet çikolata tavşanı verecek. Ve ben bunları ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hatta siz biliyorsanız mutlaka yorumlarda yazabilirsiniz. Yarın ekstra bir yerel panayırın bittiğine dair bir aslında video çekmek istiyorum. Sizlerle beraber yerel panayırımızı bitiririz ve elimdekilerin hepsini satışa koyacağım dükkanıma. Tekrardan beraber üretiriz. Aklımda böyle bir video fikri var. Eğer bir aksilik çıkmazsa şey yapmak istiyorum, çekmek istiyorum. Çünkü bu elimdekileri şu anda hani ağılımı boşaltmak ve para kazanmak amacım. Yeni bir makine almam lazım. Yani 74. seviyeye geçeceğim ama hala 72. seviyedeki makarna makinemi almadım. Aslında param var, yetiyor ama yani hemen almak istemedim. Bu zamana kadar hiçbir etkinlikte de bu arada istemedim makarna mutfağını. O yüzden gerek duymadım. Oylamamızın da bitmesine bir gün 14 saatimiz var.
Benim tasarımımı toplamda 81 kişi beğendi. 15 tane görev tamamladım. Aynı şekilde oy verip de biz de ödül kazanabiliriz. Benim 1 saat 8 dakika sonra tekrardan oy verme hakkım açılacak. Hani neden mesela işte bekleme süremizi sıfırlayabiliriz? Bunun nedenlerinden bir tanesi de biz de buradan şey alıyoruz, ödül alıyoruz. Hem 40 tane film şeridi alıyoruz hem de 1600 XP alıyoruz. Bizim de tasarımımız beğenince aynı şekilde ödül ve fotoğraf filmi alabiliyoruz. Çoğu görevi tamamlamışım ama bunları tamamlayamamışım. Yani bunu alabilirdim Paskalya göletini ama sizinle beraber tasarımı yapıp da yolladıktan sonra fark ettim. 5000 altında gayet alınabilirdi. Ama sizinle beraber videoyu çekip de ve tasarımı yolladığım için tekrardan düzenleyemedim. Şimdi sizinle beraber bir oy vermek de istiyorum aslında. O yüzden bekleme süremi sıfırlıyorum ve sizinle beraber hemen oylamamıza başlayalım. Çünkü bu beraber oylamamızı da çok sevmişsiniz geçenki videomu. O yüzden sizinle beraber yapmak istiyorum. Şimdi bu arkadaşlarımızın ikisi de 11 görevi yapmış. Hemen burada bakmam gereken şey hangisi daha çok Paskalya ile ilgili şey koymuş. İşte hani dekorasyon koymuş. Hemen bakıyorum. Şimdi burada sağ taraftaki arkadaşımız havuç banklarla ilgili bir şey koymuş ve Ramazan etkinliğinde kazandığımız dekorasyonlarla koymuş. En arka kısmı Paskalya göleti ve Paskalya ağacı koymuş. Sol taraftaki arkadaşımız, yani Paskalya ile ilgili çok fazla bir şey göremedim. En arkada ağaç ve fener var. O yüzden ben oyumu sanırım sağ taraftakinden yana kullanacağım. Ve kullandım. Şimdi devam edelim. Bir arkadaşımız 15, bir arkadaşımız 17. Yani şu anda 17 görev tamamlayana versem daha iyi olacak. Hem daha çok emek sarf etmiş, hepsinden almış, hem de daha gözüme güzel geldi. Şimdi devam edelim. 16, 15 görev. Yani 16 görevlik çok fazla ağaç var bence. 15 görev yapan arkadaşımız daha böyle canlı ve güzel gözüktü gözüme. O yüzden onu tercih ediyorum. Yani amaç sadece görev değil, biraz da gözüme güzel gelmesi. Sağ tarafta 17 görev yapan arkadaşımızı seçiyorum. Devam edelim. Şimdi iki arkadaşımız da 10 görev yapmış. Ama hangisi daha çok Paskalya ile ilgili bir şey kullanmış? Yani sağ taraftaki arkadaşımız Paskalya ağaçlarını öne koyarak daha bir göz doldurmuş. Giriş de aynı şekilde ama bu taraftaki arkadaşımızın da aynı. Ay, çok kararsız kaldım. Ama daha böyle sağ taraftaki gözüme daha bir şey geldi. O yüzden onu tercih edeceğim. Devam edelim. Şimdi ikisi de 16 görev yapmış mesela. Hemen bakalım ya. Sol taraftaki birazcık karışık, böyle hepsinin dans etmesi bile gözümde çok kargaşaya sebep oldu. Sağ taraftaki de çok dolu dolu. Sağ sol karıştırıyor olabilirim. İki kere sağ demiş olabilirim hatta şu anda. <laughs> Neyse, sağ taraftakini tercih edeceğim.
Ettim. Şimdi bakalım, bir taraftaki 8 görev, diğer taraftaki de 15 görev. 15 görevliyi tercih edeceğim çünkü o kadar emek sarf etmiş. Şimdi buraya bakalım. Yani ikisi de aslında çok güzel. Ama sanırım sol taraftakini mi tercih etsem? Ay böyle Türk ismi görünce de hemen onu seçesim geliyor. Evet, bunu seçeceğim ya. <laughs> Açelya'yı seçeceğim. Şimdi devam edelim. Şimdi 16 görev yapmış. Daha böyle eğlenceli duruyor. O yüzden bu arkadaşımızı seçiyorum. Ya 16 görev yapan arkadaşımız o kadar çok karışık duruyor ki gözümde. O yüzden bunu seçeceğim. Bunu da tamamladık. Ve yani tekrardan isterseniz 2 elmas kullanarak tekrardan bekleme sürenizi sıfırlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada 2 adet şey almış olduk. Hemen bir adet pardon 1600 XP ve 40 film şeridi fotoğraf filmi aldık. Burada 70 tasarım beğen diyor ve 100 beğeni al diyor. Dediğim gibi benim 81 beğenim. Geçenki videoda gördüğünüz üzere ne kadar azdı, sürekli yükseliyor. Ben dediğim gibi Şubat ayında Sevgililer Günü'ne özel tasarımda 89 beğeni almıştım. Burada daha tasarım oylamasının bitmesine bir gün 14 saat kaldı. Bence 89'dan fazla alırım bu arada. Şimdi burada da 382 fotoğraf filmi kazanmışız. Yani hemen hepsini kullansam mı diyorum. Zaten şu tavşanlardan almam artık. O bitti. Yani bu sağ taraftaki tavşanlar ileride bana lazım olur mu? Hani böyle bir şeyde işte şurada aslında hemen çıkıp da göstermek istiyorum sizlere. Şu tarz bir yerde lazım olur mu onu düşünüyorum. Yani şu Paskalya standı dükkan teklifinde geliyor. Bu zaten yarın gelecek bitirdiğimizde görevi ve yine de 50 elması alamayacağız bunu alamadığımız için. O yüzden bir emin olamıyorum onu alsam mı diye. Yani şu ikisini satın almak istiyorum bu arada. Bunu ve bunu satın almak istiyorum. O yüzden bilemiyorum ne yapsam diye. Çünkü buradakilerin hepsini aldım. Özellikle tapuya ihtiyacım yok. Şunlara da çok çok ihtiyacım yok ama yine de alabilirim. Yani şimdilik o zaman elimizdekileri bitirmekse eğer amaç, bir şunu almak istiyorum. Yeşil küre. Ve şunları bitirelim mesela. Hazır elimizde varken daha da çünkü kazanabilme şansımız var. Ona sahibiz. Şimdi bu bir tur daha alınabiliyormuş. Bunu da alalım. Ve tamam. Bu arada komple doldu zaten şeyimiz, ağılımız. Dediğim gibi yarın mutlaka boşaltmam lazım ve yerine yenilerini doldurmam gerekiyor. Şimdi buradan arkadaşımız almış ve burada da şeyimiz var. Ya bunu nereye koyabilirim ki? Onu da düşünüyorum bazen. Çünkü o kadar çok şeyim oldu ki bir boyutuna bakmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bunları daha dekor bile yapamadım.
Ya çok çok büyük değil. Güzel ama ben bunların böyle durmasını sevmiyorum. Hatta bunları kaldıracağım ve bunları bir dekorasyon bulduktan sonra tekrardan yerleştireceğim. Sadece şu birazcık böyle <laughs> altın varaklı olduğu için bu bir tık daha böyle burada durabilir. Şimdi ağılım dolu olduğu için bu yumurtam burada kaldı bu şekilde. Dediğim gibi ya bazı arkadaşlarımız demişti hani ek hesap açıp da testere ve baltanı koyabilirsin demiş. Evet, koymam gerekiyor bu arada. Yani öyle bir şey yapmam gerekiyor ama hiç vaktim olmadı uğraşmak için. O yüzden yarın kendim boşaltacağım <laughs> şeylerimi. Bu arada vadi, hemen vadi kısmına da bakalım. Bitmesine daha var vadinin. Bu kısımda ben almam gerekenleri aldım. Yani benim için önemli olan tokmak ve genişletme izni, işte işaret şeysi, kazığı, taslak, bu tarz şeyleri alıyorum. Onun haricinde zaten benim buradaki amacım 30 elmas kazanmak. O yüzden 1200'er şey biriktiriyorum. Jeton biriktirmeye çalışıyorum. Şimdi sizlere kasaba kısmını gösterdim. Vadi kısmını gösterdim. Teknem daha gelmedi. Bu aynı şekilde bu yerel panayırı da gösterdim. Yarın bitiyor, onunla ilgili video çekeceğiz. Oylamamızı da gösterdim. Şimdi diğer bir hesabıma uğramak istiyorum sizinle beraber izninizle. Bakalım, hiç, hiç hatırlamıyorum bugün orada neler yaptığımı. Bu arada 6 arkadaşımız da istek atmış. Çiftlik yorumlama videosu da gelecek ama dediğim şartlara uyulduktan sonra gelecek. O yüzden hemen acele etmek istemiyorum. Şimdi burada biz şeyi bitirdik mi? Yerel panayırı bitirdik mi? Bir bakalım. Yerel panayırı bitirmemişiz. Hemen bu arada dondurma makinemi aldım. Tebriğinizi alırım çok şükür ki. Şu anda hiçbir şeyde geri değilim. Hemen bir bakmak istiyorum. Bu arada o kadar çok dekorasyon aldım ki alanım yok koymaya. O yüzden koyamıyorum. Alan açmam lazım. 2 tane işaret kazığım kaldı. Ben bu kısımlardan açmak istiyorum. Yani buradan değil de zaten buraya da bir tane <laughs> gerekiyormuş. Onları açmak istiyorum. O yüzden hemen şunları bir dakika. Şeyde gerekli mi? Gerekli değil. Hemen şöyle bir tane şundan, bir tane şundan koymak istiyorum. Buraya böğürtlen lazım. Hemen şuradan toplayalım istemiştim. Hemen koyalım. Burada da şu anda bu arada çok birikmiş. Çikolata yumurta, konuşamadım. Çikolata yumurtası. <laughs> Ay konuşamadım bir ya. Hah. Burada şimdi neler kalmış? Burada hiçbir şey kalmamış. Hemen altın hediye çekimizden alabiliriz. Burada da hiçbir şey kalmamış. Yani pati izlerinden çok fazla birikti bu arada. Yumurta saksısından alalım.
Aldık. Şimdi 58 tane kalmış zaten. Ya her şeyde veriyor dediğim gibi. Bu nereye kadar devam edecek inan bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Gördüğünüz üzere çok fazla şeyim var. Ay şunu yok ya, yine de koyacak bir alanım yok. Neyse şimdilik dursun. Şimdi şunları bir toplayalım. Şu beyaz değil, vanilyalı dondurmadan yapalım. Daha yeni fark ettim. Şimdi şunları şöyle koyalım. Balık turtamdan yokmuş. Bunun için balık yemiyle kullanmam gerekiyor. Bu arada bütün makinalarımı aldım sanırım. Yine bir kontrol edeceğim şimdi. Şunu hemen balıklarımızı tutalım. Hemen bakıyorum. 32. seviyede keçiyle ilgili alan açılıyor. Ay giderse bir hayırlısıyla. Heh. Bir tane daha domuz ağılı açılıyor ve keçi avlusu açılıyor. Yani benim mutlaka dekorasyonu da değiştirmem lazım. Çünkü hiçbirisi sığmamaya başladı. Sizinle beraber tekrardan dekorasyon videosu da çekeriz. Yani konuşurken böyle sizinle aklıma mutlaka dekorasyon değil video fikri geliyor. Şu anda 2 tane geldi bile dediğim gibi. Şimdi hemen şu an bir bunu açmam kaldı. 28.000 onu biriktireceğim. Şu anda daha 6.000'im oldu. Dediğim gibi daha bu makineyi aldım. Benim mutlaka ve mutlaka çiftliğimin düzenini değiştirmem lazım. Hiçbir şey sığmamaya başladı. Şimdi şunları şöyle bir toplayalım. Daha sonrasında şunları toplayalım. Bir bakalım hemen neye ihtiyacımız olduğuna. Şimdi buğday istiyor. Buğdayı buradan hemen hiç beklemeden şey yapabiliriz. Ama yine de 9 tane kaldı. Başka bir yerden daha satın almam gerekiyor. Veya koyabilirim de. Şimdi bir bakalım. Tamam. Hemen bir tane de kaçırmadık. Bunu aldık. Yani insanın altın olması kadar güzel bir şey yok. Her istediğimizi direkt böyle alabiliyoruz. Şimdi bu arada havuç istemiş. Hemen havucumuzu da ekelim. Hazır boş alanımız varken mısırımızı da ektik. Başka az ne var? Hemen biberimizi de pamuğumuzu da ekiyoruz. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Mor elbisemizden yok. Bazı arkadaşlarımız demiş işte hani seviyene göre, diğer hesabımdan için bu arada. Hani seviyene göre bence hiç malzemen yok veya az malzemen var, hani yapmalısın gibisinden. Ya dediğim gibi sürekli oyunda olduğum için hani alanın da az demişler bu arada. Sürekli oyunda olduğum için hani şey oluyor, problem olmuyor. Bir eksik olduğunda koyuyorum. Hani zamanla tabii ki ben de böyle yapacağım. Dediğim gibi ben videoları çekmeye başladığım zamandan beri daha da aktif oynamaya başladım.
O yüzden bir de yani hani günlük hayatımda da sabırsız bir insanım. Bu yüzden bu oyun birazcık bana sabretmeyi de öğrendi. Hani ben bir ahududulu keki 45 dakika <laughs> boyunca olmasını bekliyorum. Hani elmas kullanmaya kıyamadığım için veya reklam izliyorum. O tarz. O yüzden dediğim gibi hani hepsinden olmasına gerek yok ki hepsini olursa her şeyi elde edebileceğim hissiyatında olacağım için hani şey yapmıyorum yani. Hemen hepsini anında koymuyorum. O yüzden yani dediğim gibi bu benim tercihim. Önerileriniz için de teşekkür ederim bu arada. Ya zamanla dediğim gibi ben de rahatsız olduğum durumlarda zaten koymam gereken malzemeleri, makineleri koyarım. Şimdi vadiye uğramamışız sanırım bugün. Hemen bir uğrayalım. Şundan da koyalım. Tamamdır. Hangileri azsa koyarız. Beyaz şekeri hemen unutmadan şunları şöyle koymam gerekiyor. Koydum. Tamamdır. Şimdi bakalım ahududulu kekten yok. Az önce ekmek koyduk fırına. Elma suyumuz. Hemen koyalım. Şunlardan koyalım. Şöyle tamamdır. Bitmesine az kaldı bu arada. Bundan vardı. Evet var. Tamamdır. Bundan olması lazımdı ya. Koymamış mıyız? Koymamışız. Olsun, problem değil. Hemen şundan koyalım. Bundan da koyalım. Bundan da vardı. Tamamdır. Yani çok az kaldı. Umarım şeyde bulabiliriz. Ya da ama havucu da yaparsak olmuyor galiba. Yine 2 puan kalıyor. Bu arada yerel panayıra baktığımızda bugünün görevi normalde tik oldu zaten. O yüzden yine de bir dediğim gibi dolmasına bakarız. Şeyin ya bu beyaz vanilyalı dondurmanın ya da başka ne gerekliydi? Bu 23 tane elma suyu olabiliyor sanırım. Ama 5 elmas. Şu an onu kullanamam. O yüzden olmasını bekleyeceğim. Yani dediğiniz gibi mesela şu an bir sürü olsaydı hepsini rahatlıkla yapardım. Ama gördüğünüz üzere çoğu şeyim yok. Özellikle bu hesabımda. Şimdi teknemizi de yollamışız bu arada. Burada yapabileceğim şeylerden bir tanesi de vadiye uğramak. Hemen yakıt çarkımızdan yakıtımızı da dolduralım. Ya bu yakıt çarkının böyle çok uzun dönmesi bana biraz saçma geliyor.
Bu arada diğer hesabımdan mahalle kısmına da uğrayacaktım. Gerçi diğer hesabıma gerek yok. İki hesabımda da var. Bu vadiyi hallettikten sonra mahallemize de biz sizlerle beraber uğrarız. Şimdi şunu bir verelim. Bu arada yakıt istasyonuna uğrayıp isterseniz bazen ücretsiz hediyeler oluyor. Bazen de böyle elmas karşılığı gördüğünüz üzere satın alabiliyorsunuz yakıtınızı. Şimdi olduğu için böyle dolana dolana gideceğim. Şimdi lokantaya uğrayalım. Zaten bize ne diyor? Lokantaya uğra diyor. Bu arada burada elmas almak olmayacak amacım. Şu anda ben var olanları toplamaya çalışıyorum. Mesela işaret kazığımız yok. Hemen işaret kazığı aldık. Aynı şekilde buradan da aldık. Bu arada o alanı şu anda açabiliyorum. Tamam, aldık ve nereye teslim etmemiz gerektiğini zaten bize söylüyor. Orada yolumuzun üzerine balık dükkanı olduğu için ilk önce balık dükkanına uğruyorum. Yani balığımız yoktu zaten ama battı <laughs> balık yan gider. Onu da gönderdik şimdi. Teslim ettik. Bir tane diğer balığımıza gitti ama günlük görevlerimiz tamamlandı. Hepsi tamamlanmadı. 15 durak daha git diyor. Ay, 5 durak daha git diyor. Toplam 15. Tamam, şöyle gidebiliriz. Hemen gidelim. Ay, bunu onaylamadık mı? Heh, tamam, sattık. Şuraya da gidebiliriz. Yani kaç durak oldu? 13 durak oldu. Mısırımız yok. Hemen bir mısır halletmeye çalışalım. Ay, mısırı gördüm şimdi. Hemen yok, satılmış. Şimdi bir bakalım hemen. Umarım benimkiler çıkmıştır bari. Evet, çıkmış. Tamam. Yerine yenilerini bir ekelim. Kaç tane istediğini hatırlamıyorum bu arada. Ama tamam, 5 tane istemiş. Tamamdır. Hala bitmedi. 5 durak kalmış. Hemen şuraya da uğrayabiliriz ve bugünkü görevimiz bittiğine göre çıkıyoruz artık. Hemen bu alanı açalım sizlerle beraber. Açtık. Hemen şunları şöyle temizleyelim. Temizledik. Bu alanımız komple temizlendi. Şimdi rahatlıkla şunları şu alana koyabiliriz. Tamamdır. Şimdilik burada dursa yeterli. Dediğim gibi daha fazla dekorasyon videosu çekeceğim için, daha fazla değil de bir tane dekorasyon videosu çekeceğim için onları daha detaylı hallederiz. Şimdi mahallemize uğrayacağız. Mahallemize uğramadan önce bakıyorum 49 dakika sonra tekrardan oy kullanabileceğiz. Bu arada 50 beğeni al diyor. Daha 43 beğeni almışım ben. O yüzden buradan da ben 10 tasarım daha beğenerek diğerlerini almaya devam edeceğim. Hemen bakalım. Burada 60 fotoğraf filmim kalmış. Çoğunu aldık zaten.
49 dakika sonra tekrardan oylama yapacağım. Şimdi mahallemi göstermek istiyorum sizlere. Yarın bitiyor ve 35.000 puan almışız. Arkadaşlarımız görevlerini almaya devam ediyor. Ben de burada aldım. Hatta 10 elmas kullanarak tekrardan aldım. Bir tanesi bu arada 300, iki tanesi 320'nin altında. Yani dediğim gibi çok fazla seviyem yetmediği için yetişebilmek için aldım. Ay bu arada birinci olmuşuz. Ama arada o kadar az puan var ki. Yani az önce baktığımda ikinciydik. Sabah da baktığımda birinciydik. Sürekli yer değiştiriyoruz. İkinciyle beraber sürekli böyle şey yapıyoruz. Yarış içerisindeyiz. Şu anda birinciyiz. Ben de sizlerle beraber yeni gördüm bu arada. Hemen bunu silelim. Herkes 320 puan alması gerekiyor görevini. Şimdi diğerleri yenileniyor zaten. Şu an Acemi Ligi'ndeyiz. Burada bu arada her şey farklı. Yani hepsi farklı. Ben mesela diğer hesabımda daha farklı ödüller kazanıyorum. Burada daha farklı ödüller kazanıyorum. O yüzden şu anlık birinci seviyedeyiz. Bu arada mahallemiz komple derbi odaklı oldu. Arkadaşlarımız çok istekli. O yüzden hani böyle bir tane görev yapanları dahi çıkartalım, işte biz o kadar emek sarf ettik falan dedikleri için biraz daha <laughs> profesyonelleşmeye başladık. Dediğim gibi ben ilk defa bu kadar mahalleyle ilgili oldum. Gerekli seviyemizi de yükselttim bu arada. Bazı arkadaşlarımız videoda izlediği için hani sadece girmek için giriyor. Ama burada arkadaşlarımız hep böyle birbirine yardım ediyor ve sürekli derbiyle ilgili odaklandıkları için daha böyle kriterlerimizi artık yükseltmeye başladık. Şu anda 28 kişi var. 2 kişi daha girebilir bir sonraki derbi için. Yani böyle sürekli rütbeler yükseliyor veya düşüyor. Derbi odaklı olduğu için puanlara göre hareket ediyoruz. Arkadaşlarımızın da istekleri bu seviyede. Ben de onların isteklerine göre hareket ediyorum. Etiketimi bıraktım. Hani bu 35. seviyenin üstünde olan arkadaşlarımız gelebilir. Derbi ve yardım odaklı bir dediğim gibi mahalle. Lütfen ona göre gelmeye çalışın. Bu videoda da sizlere bunları göstermek istedim. Topluca iki hesabımda da işte oylama kısmını gördük, vadileri gördük, mahalleyi gördük ve bu şekildeydi. Burada kasabam olmadığı için zaten 34. seviyede açılıyor. O yüzden buradaki bu etkinlikleri yapamıyorum bildiğiniz üzere. 34. seviyede açılır olduğunu zaten söylüyor. Hemen gelecek yeni şeyine de bakalım. Dünya Günü etkinliği geliyormuş bu arada. Hemen bakalım. Ağaçları canlandır, nehir teknesi siparişleri, kamyon siparişleri bu şekilde. Aynı şekilde kasaba ziyaretçileri de onların yardımlarını yaptığımızda bize yeşil enerji ödülü veriyormuş. Yani dekorasyon veriyormuş. 2 gün sonra yani başlıyor.
Buna da mutlaka katılacağız tabii ki. Ben de sizinle beraber gördüm bu arada, bunu bilmiyordum. Yarın da yenilenecek. Yarınki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.